Erzurum'dan ayrılmadan, şunu yapmadan asla gitmem dediğiniz şey ne? Hadi başlayalım.
Zipline. Oradan atlamadan asla buradan gitmek istemiyorum. Tortum Şelalesi'ni görmedim. Oraya gitmek isterim. Onu da mutlaka görmeden gitmem.
Palandöken Dağı'ndan böyle üç, üç bin iki yüze çıkacağım. Böyle yuvarlana yuvarlana aşağı kadar ineceğim. Bunu yapmadan gitmem Erzurum'dan.
Kayak yapmak olabilir.
Benim de kayak yani, ben de öyle düşünüyorum.
Ben de kayak yapmadan gitmek istemiyorum. Bir de kadayıf dolması yemeden gitmek istemiyorum. Cağı yedim çok şükür. Ama bu ikisi e, kayak ve kadayıf dolması.
Kadayıf dolması yemedin mi?
Yok, yemedim.
İnanılmaz bir lezzet bence, yemen gerekiyor acilen. Gerçekten.
Tamam.
Üniversiteyi kazanmadan gitmem. Yani elime a, diplomamı almadan gitmem. Ben sevgili olmak için gelmedik. <laughs>
Erzurum'dan ayrılmadan, şunu yapmadan gitmek istemiyorum dediğiniz şeyler ne? Seninle başlayalım.
Kayak olabilir. Kayak yapmadan gitmek istemem. Onun dışında binicilik yapmadan gitmek istemem.
Mesela Luna Park'a gitmeden gitmek istemem. Erzurum'da Luna Park yapılmış. Olimpiyat Parkı'ndan. Orası güzel bence.